Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Fatih Altaylı'nın bugünkü yazısına sosyal medyadan cevap verdi. Haberturk yazarı Fatih Altaylı, bugünkü Önlemler ve Gebelik başlıklı yazısında Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın TÜBİTAK Covid-19 Türkiye Platformu çatısı altında çalışmaları süren VLP temelli aşının insan denemelerinin Faz1 aşaması çerçevesinde ilk doz aşıyı olmasını üzerine yazdı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videonun aşağısından 2 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi ise haberimizin detaylarına geçelim. Altaylı, "Doğrusu şaşırdım çünkü bildiğimiz kadarı ile bakanlar daha önce aşılanan grup içindeydiler" ifadelerini kullanarak, Bakan Varank bu hakkını kullanmadı ve şimdiye dek aşı olmadı ise ilginç. Yok eğer aşısını oldu ise şimdi başka bir aşı çalışmasına denek olması mümkün değil, doğru da değil, çünkü daha önce aşı olmuş olmak faz 1 çalışmasını bozacak bir durum, diye yazdı. Bakan Varank da sosyal medya hesabından Altaylı'ya şu yanıtı verdi. Her lüzumsuzluğa cevap vermem ama gönüllülerin aklını karıştırmak isteyen bu çok bilmişe cevap vereceğim. 30 Ocak 2020'de aşı geliştirmek isteyen hocalarıma başardıklarında gönüllü olacağıma söz verdim. O günden beri aşı yaptırmadan bekledim, yerli VLP aşı faz 1 gönüllüsü oldum. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.